Arkadaşlar yepyeni bir Kahraman Adası videosuyla karşınızdayım. Woo! Evet, şimdi bir beyniniz durmuş olabilir. Arkadaşlar bir ne oluyor diyebilirsiniz. Ne oluyor lan, Kahraman Adası'nda ne işimiz var? Bu videoda Büyücü Adası vs Kahraman Adası yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi eski kayıtlardan Kahraman Adası'nın ilk versiyonlarını bulduk. Sanırım birkaç bölüm, böyle bir dördüncü bölümde falanız burada galiba.
5. bölüm.
Dördüncü, beşinci bölümdeyiz.
5.
Burada görmüş olduğunuz gibi belediye binamız vardı. Bu versiyonda yok arkadaşlar. Ve burada bir kitabımız var. Ne diyor? Birisini hapset, XP farmı yap, belediye binası yap, anayasa hazırla. Ben yine kimi hapsediyorum anlamadım ki ya. Evet, şöyle arkadaşlar size büyülerimi göstermek istiyorum. Özlemişsinizdir. Baksanıza, bak bak bak, bir dakika. Şöyle yıldırım büyüsü var. Pardon, yıldırım özel gücü var daha doğrusu, büyü değil.
Bak bir şey taklit edelim mi?
Heh.
Hazır mısın?
Aa, aa! Öldüm ya, öldüm. Vurmayın abi. Cani misiniz ya? Neyi taklit edeceğiz?
Bak gel gel şimdi şey yapayım.
Oha, beynin geldi Emirhan.
Beynim.
Vur bana, vur bana, vur bana.
Lan! Lan beynimi yeme. Ben kendi beynimi yerim. Heh.
Vur bana bir.
Dur al vurayım. Lan niye vuramıyorum?
Gücüm var açıktan yok. Neyse vurdun diyelim. Emirhan!
Ne oluyor? Ne oluyor? Bağırma, bağırma kulağımın dibinde.
Dursana!
Ne bağırıyorsun? <laughs>
<laughs>
Anladın mı?
Ruh Oğlum gelin lan, al bakayım.
Anladın mı? Anladın mı? Dur anlamadı ki. Of.
Oo. Neyse arkadaşlar, bu videonun konusu çok basit. Şimdi ikişer takımlara ayrılacağız. Büyücüler takımı ve süper kahramanlar takımı. Ardından savaşmaya başlayacağız arkadaşlar. Ve bu videoda göreceğiz, büyücüler mi daha güçlü yoksa süper kahramanlar mı daha güçlü? Çünkü en sevilen seri Kahraman Adası ve Büyücü Adası şu anda. Yani çok seviyorsunuz gerçekten. O yüzden biz de bir kapışma yaratacağız. Vay Adem, bu ne oğlum?
Heh.
Okul gibi evin var. Dıştan okul, İçten
Ama şu içteki manzarası çok iyi ya bak.
Yo, güzel bu arada. Güzel evi.
Şurası çok iyi.
Malikane gibi maşallah.
Malik ne?
Malikane gibi evi var.
Evet.
Arkadaşlar Ahmet ilk defa Adem'e hak verdi. Şu an şoklar içerisindeyim. Vav yani.
Ahmet.
Maşallah ya. Maşallah güzel olmuş.
Senin evinde kaleye benziyor bir şey değil mi? Güzel tatlış durmuş ha.
Kim Ahmet diyecek, kale ne lan?
Adem benim evimi nasıl övdün bilmiyorum ama teşekkürler yani.
Sensin ecel. Bak bak Adem'e bak. Yine bir şeyleri var burada arkadaşlar. Ya bu çocuğun niye her zaman böyle bir değerli madenleri, bir şeyleri var? Beyler ben bir kasılmam lazım şuradan. Kusura kalmayın. Oh.
Ya Allah Allah.
Oğlum. Uy, EmirhanCTN beyni. Enayi beyni beyler, alın yiyin. Yiyin, belki benim gibi zeki olursunuz.
Heh.
<laughs>
Ya Allah Allah.
Enayi beyni diye sen dedin ama az önce.
Hadi ye. Yalan. Ye. Oo, ne oluyor? Elektrik adam oldum.
Oğlum sen ne yiyorsun?
Ya bırak şu gücü yapma.
Hulk'a dönüşüp var ya.
Ben niye hareket edemiyorum?
Emirhan al yiyorum.
Hadi beyler konuya odaklanalım.
Oo ye. Harbiden.
Anladık tamam biliyoruz.
Haydi.
Kahraman adası.
Şimdi arkadaşlar bir yaratıcılığa geçelim. Hepimizde şu anda yetki var görmüş olduğunuz gibi.
Bir uçabilsem.
Şimdi beyler kura çekimi yapacağız. Kim süper kahraman takımında olacak, kim büyücü takımında olacak? Haydi bakalım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar öncelikle bir fırlatıcı yapmam lazım.
O zaman ben Adem'le sen tek.
Oğlum bakacağız kim tek olacak. Ben hepiniz yok, <laughs> ben hepiniz, siz tek.
Ben hepiniz sen tek.
<laughs> Beyler bak, büyücüyü nasıl bir şekilde sembolize edebiliriz?
Emirhan Tek. Kara geceler.
Mor.
Cadı şapkası.
Mor.
Cadı şapkası.
Kitap.
Mantıklı. Cadı şapkası.
Büyü masası.
Peki beyler şunu hiç düşündünüz mü?
Peki kahramanı nasıl?
Büyü.
Ha, tamam, kahraman da şöyle.
Büyü neden mor?
Büyü neden mi mor? Büyü mor değil ki.
Çünkü büyücüler mi?
Büyü niye mor diye morla ilgili.
Beyler bence iki tane büyücü olsun. Çünkü bence süper kahramanlar bir tık daha güçlü. Bir tane de süper kahraman olsun.
Olur.
Hadi gelin. Hazırız arkadaşlar.
Belki de büyücüler daha güçlü. Onu bilemezsin ki.
Bilemeyiz işte.
Harbi.
Göreceğiz bu videoda. Bu videoda hepsini göreceğiz.
Bilemeyeceğiz.
O zaman let's go.
Göreceğiz.
Beyler kim basmak ister?
Ben.
Adem bas.
Bam.
Bahtına. Oo, büyücü.
Hayır.
Büyücü. Bu arada ben kahraman olmak istiyorum bu arada şu anda.
Neyse iyi.
Ahmet gel. Şimdi bir tane şu var, bir tane bu var. Arkadaşlar Ahmet'in elektriği gitti. Enayi. O yüzden ben kahraman oluyorum kardeşim.
Ay, neyse.
Evet. Aa! Bakalım çok kıyası olacak.
Ah be.
Adem sence kim alır? Büyücüler mi, kahramanlar mı?
Bence şimdi şöyle bir şey var. Kahramanların özellikleri daha güçlü olmasına rağmen eğer ki ben kara büyücülerle alakalı bir şey yaparsam kara büyücüler olduğu için senin güçlerini durdurabilirim ve güçlerini ele geçirebilirim. Ve bu sayede ben senden güçlü olabilirim.
Ya yere git lan. Nereden biliyorsun? Belki süper kahramanların güçleri durdurulmuyor. Neyse.
Allah bilir.
Bakacağız. Şimdi arkadaşlar ben neye dönüşsem bir bakalım. Ben gidiyorum. Ben bir gücümü kontrol altına alacağım.
Bak.
Senin amacın evini korumak olsun, tamam mı? Bekle, geleceğim.
Ya patlattın ki sen zaten ya. Ne diyeyim ben ya?
Şimdi gücümü çiftliğimde deneyeceğim arkadaşlar. Tavuklar, çok özledim sizi oğlum. Vallahi billahi çok özledim sizi. Bir dakika. Sizin var ya, nüfusunuzu arttıracağım oğlum. Bu benim görevim. Hadi bakalım, çoğalın. Çoğalın, daha fazla çoğalın. Çoğaldıkça çoğalın. Aslanlarım benim. Aslanlar. Wow, hayalim hep bir ton tavuğa sahip olmaktı. Neyse hadi gücümüzü deneyelim. Şimdi ne olabiliriz arkadaşlar? Shazam olabiliriz. Kum var. Kum adam be. Ah be, ilk süper kahramanımız bu kum adamdı arkadaşlar. Oğlum vallahi duygulandım ha. <laughs> Ne olsam ki acaba? En Sabah Nur mu? Bu kim oğlum? Şöyle çok güçlü bir şey olalım arkadaşlar. Peter Parker var. Oy, örümcek adam var. Hulk var. Şöyle ölmeyecek bir şey lazım bize. Bak bir şey diyeyim mi? Kryptonian olurum ya. Adem'in Dur nasıl yazacağız? Kryptonian. Nasıl yazılıyor lan bu? Ha, yazdım. Kryptonian. Ve bunu kendime basacağım şimdi. Ve zıng. İşte bu. Şu anda Kryptonit oldu. Dur bakayım. Allah, bu ne? Bir dakika, şu güçlerin hepsini açalım bence, değil mi arkadaşlar yani? Oy Allah, uçabiliyoruz vallahi, çok güzel bir şey değil mi? Çok iyi. Adem de şurada büyülerini hazırlıyor. O ne lan, büyücü olmuş. Bakalım arkadaşlar, göreceğiz. Göreceğiz kim daha güçlüymüş. Vallahi bu videoda bunu öğrenmiş olacağız. Şimdi şöyle hemen bir levelimizi 100.000 yapalım. Sınırsız bir levelimiz olsun ki özel güçlerin hepsini açalım. Oo, aç aç aç, dayanıklılıkları fulle. Fulle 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 fulle. Fulle. Aha çok güzel. Şuradan da fullleyelim. Canımızı falan da arkadaşlar %100 yapalım şöyle. Tamam. Güçlerimizi açalım. Oğlum amma da fazla güç var ha. Oha. Şuradan da hasarımızı arttırıyoruz. Oy Ve tamamdır, hepsini açtık. Toplam 600 level tuttu arkadaşlar. Abi bir şey diyeyim mi? Bakın arkadaşlar, iyi izleyin. Uzaya çıkacağım. Uzaya çıkmayı bile özledim. Bak bak bak, büyük bir hızla hem de. Hop, uzaya çıktık bile. Aa, vallahi şuna bakın. Oğlum özlemişim ya Kahraman Adası'nı. Gerçekten kim ne derse desin arkadaşlar, Kahraman Adası bir başkaydı ya cidden. Allah. Oha, şuradan bir yavaşla zın. Şimdi bunun özel güçleri ne? Hemen bir deneyelim şurada. Oğlum bu ne? Atılabiliyoruz böyle. Atıl, atıl kahraman. Şimdi bu ne? Oy, yumruk var. Ça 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 yumruğu. Okey. Sonra bu ne? Oha, X-ray var. Oğlum yaratıkları görebiliyorum. Adem'i de görebiliyorum. Okey, bu da çok iyi. Bu neymiş? Oo, süper üfleme var. Aha, lazer gözler var. Bir şey değil mi? Bu da çok iyi. 5 ne? 5'te ne oluyor? Aa, 5'te hızımızı açıyoruz. Suda gidebiliyoruz mu? Bir dakika, suda gitmeyi deneyelim. Aa, yok oldu lan. Tamam, yeterince güçlüyüz arkadaşlar. Bir şey değil mi? Gayet güçlüyüz. Adem ben hazırım. Ademcan.
Bir dakika, bir dakika.
Dikkat et, tek yeme benden ha. Çok dikkat et. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Bence tek yiyecek bizden. Çünkü bir dakika, mesela bir Warden çağırsam, Warden'la savaşsam kim kazanır acaba? O Allah! Nasıl vuruyor? Manyağa bak. Al lan şunu. Lazerimin tadına bak. Al şunu. Aa! Hayvan gibi vuruyor lan. Lan bu ne?
Hazırım herhalde. Dur bir dakika. Altını mı alayım mı?
Allah.
Yani şey.
Ça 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 ça. Al bu arada. Al al al. Aa!
Tamam, enchant'lı mı alayım yoksa şey mi alayım?
Warden öl lan. Hayır hayır, büyülü mü alsan acaba? Abi ben güçlüyüm ya. Bence büyülü alınabilir.
Bence büyülü alayım. Aynen aynen.
Allah. Oğlum güçlüyüm güçlüyüm diyorum da arkadaşlar.
Ben hazırım ya.
Ben Warden'a ölüyordum bu arada.
Dur bir dakika, hazır değilim.
Allah çarpsın Warden beni öldürüyordu ya. Yazıklar olsun. Warden bu ne lan? Bu nasıl bir güç? Oğlum bu süper kahraman güçlü değil miydi? Abi bir şey diyeyim mi? Aslında oğlum büyü güçleriyle falan Warden bence kolayca öldürülebilir arkadaşlar birkaç büyüyle. Ama mesela Kryptonian olarak öldürmek zor. Zırh giyeceğim mi ben? Ben zırh giyeyim mi sence?
Bilmem.
Bir ufaktan ufaktan bir zırh giyebilirim ya bence. Şöyle Süpermen zırhı giyeyim.
Olabilir ya. Ya pek bir fark olmaz yani, zırhın o kadar etki ettiğini düşünmüyorum.
Olsun be, bir zırhım olsun. Oy, yalnız şekil olduk arkadaşlar. O zaman let's go.
Hazırım.
Döndürü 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 döndürü. Gel lan buraya. gel buraya, gel.
Dur ama dur, hemen gelme, hemen gelme.
Allah ne oldu? <laughs> Korktu arkadaşlar. Hazır mısın?
Demek oğlum tamam.
Döndürü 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 döndürü.
Saniye. Oğlum yemeğimi yemiyorum. Yemeğimi yemiyorum. Tamam, hallettim.
Döndürü döndürü dön. Lan kırılmıyor. Adem. Lan ışınlanıyor. Gel lan buraya.
Efendim.
Gel buraya gel. Aa! Oo! Oo! Yalnız. Lan nereye gitti?
Ne oldu?
Oha. Yalnız fazla vuruyorsun ha. Tahmin ettiğimden çok daha fazla vuruyorsun. Gel lan buraya. Al şunu. Ben niye sana vuramıyorum peki?
Bilmem.
Lan aynı takımdaymışız. Lan bu ne Adem? Buna basarsam ne oluyor? Oo patlıyor. Demek öyleli böyleli. Gel lan buraya. Al şunu. Al şunu. Oo, oo.
Yaklaşma.
Gel buraya gel. Ça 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 ça. Ça. Gel lan buraya. Gel buraya gel.
Hayır.
Gel buraya.
Tamam. Lan basamıyorum. Niye basamıyorum? Cooldown'daymış çünkü.
Çünkü cooldown'um var. Gel buraya. Ça ça ça. Bakalım arkadaşlar, büyücüler mi yoksa kahramanlar mı?
Oğlum.
Gel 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 gel. Ne oluyor lan? Ne yapıyor? Oo! Oha! Lan lan lan, hayvan gibi vuruyorsun. Yalnız benim gücüm bitti.
Gel.
Aa, hiçbir şey kullanamıyorum. Kriptonit gücüm bitti. Gel lan buraya. Gel buraya gel.
Allah, ne oluyor? Ne oluyor? O bir şey beni takip ediyor.
Oğlum.
Nasıl bir büyü yapıyorsun? Oo! Bir dakika. Hayır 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 hayır. Gel buraya gel.
Mermi fırlatırım oğlum sana.
Gel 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 gel. Ben de sana var ya ça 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 büyüsü yaparım.
Hayır. Kaç.
Kaç vuruyor? Çok mu vuruyor?
Oğlum çok çok dur.
Gel buraya gel. Gel buraya. Hoppala hoppala, köşeye sıkıştı. Aa! Bu ne? Ne çıkardın? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Körlük geldi.
Zırhını yedi onlara.
Oha. Zırhım mı yedi?
Zırhını yediler.
Lan zırhım yok. Gel lan buraya. Ça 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 ça.
Bam.
Gel buraya gel gel gel. Geber. Aa! Öldürdüm.
Öldün.
Öldürdüm. İşte bu.
Ya oğlum kaç vuruyordum ben sana?
Öldürdüm. Sen bayağı vuruyordun. Bir yerde var ya sadece 10 kalbim kaldı. Hani şu an 30 kalbim var ya.
Ek eşyalar da olsa bence var ya alınır.
Oğlum vallahi alınabilir.
Mesela bu kaç vuruyor? Bak bir.
Hı.
Mesela şuradan bir güç basayım bir tane. Dur cooldown'dan.
Vur bir abi, harbiden büyücüler de çok sağlam arkadaşlar. Bak bir şey diyeyim mi?
En güçlüsünü basacağım.
Büyücülük gerçekten tecrübeyle daha güçlendirilen bir şey. Aha ne oluyor lan? Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyor? Oo! Bir şey diyeyim mi? 15 kalbim gitti.
Mesela bu kaç vuruyor?
15 tane kaldı. Bu ne mesela? Bunlar hiç vurmuyor. Allah oy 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 deli gibi vuruyor.
Bir de böyle bir şey var.
7 kalbim falan gidiyor.
Tamam bir şeyim kalmadı. Mana sıkıntısı var bunda da işte.
Bende de var ya. Dur bakayım bu kaç vuruyor sana? Aa bak bitti mesela gücüm. Dur ben bir yukarıya çıkayım da güç toplayıp geleyim ya.
Gel.
Bunda böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Güneşten güç toplamamız lazım. Oh topla topla topla. Aha geliyor bak, sağ altta güneş enerjimiz var. Hemen bir dolsun. Başka kahramana da dönüşebiliriz ya. Bir dakika, başka neye dönüşebiliriz arkadaşlar acaba? Benim vardı ya. Benim çok güçlü bir karakterim vardı. Hatırlamıyorum da. Neyse dur, yeteri kadar topladık. Bir dakika. Şöyle Adem'e ışınlanalım.
Yaratıcılığa geçen mi?
Adem bu kaç vuruyor? Dur bir.
Yap.
Geçtim mi? Dur. Şöyle lazer vursam kaç vuruyor?
Oğlum bir şey diyeceğim.
Şu falan. Heh.
Vurmuyor. Onlar bir dakika.
Şu peki? Bu? Oğlum bu da vurmuyor lan.
Ben ne yedim içtim?
Şu vuruyor ama. Yo ne oluyor oğlum, ben sana niye vuramıyorum? Allah! Oha vurdum. Evet arkadaşlar şimdi ben süper kahraman. Yo ben büyücü olacağım, sen süper kahraman olacaksın.
Heh.
Haydi hazırlığımıza başlayalım.
Aynen. Aynen. Hadi.
Şimdi arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çünkü bir kahramanla dövüşmek gerçekten zor. O yüzden büyülerimi o kadar mantıklı ve iyi seçmeliyim ki hem ölmemem lazım hem de güzelce kazanacağım. Bak mesela ben az önce Superman oldum. Eğer Adem kriptonit alsaydı direkt tüm güçlerim gidiyordu. Çünkü Superman kriptonite karşı çok dayanıksız arkadaşlar. Mesela süper kahramanların da öyle kötü yanı var. Mesela bazı kahramanların çok ufak böyle püf noktaları var. Zayıf noktaları var daha doğrusu. Neyse şimdi bir kitabımızı seçelim. Güzel bir kitap kullanalım. Şimdi bu zamanı azaltıyormuş. Bu ne yapıyor? Manayı arttırıyor. Okey. Bak bu doğa büyülerini arttırıyormuş. %10 daha fazla doğa büyüsü hasarı vuruyor. Şimdi doğa ile ilgili büyüler yapabiliriz. Doğa büyücüsü olabilirim. Ama yok, doğa büyücüsü o kadar iyi değil. Ender büyücüsü olsam bak en iyisi biz şunu alalım bu arada. Bir dakika. Haydi bakalım kitabımızı kurmaya başlayalım. Şimdi burada tüm her şeyimiz var zaten. Oğlum bir dakika, burada manyak kitaplar var ha. Bak şu kitap çok iyiymiş bu arada. Bir dakika, ne bu? Oy, içinde iki tane büyü var kendiliğinden. Şunu bir kullanalım. Oha, bu büyüyü anlayamazsın diyor. Oğlum bu nasıl büyü lan? Oha, bu büyüyü yapamıyorum şu anda. O kadar garip bir büyü. Bu ne? Oha ne oluyor? Bir şey yapıyorum. Oha ne yapıyorum? Oy, Aa, takip eden toplar getirdim. Çok iyiymiş bu arada bu. Neyse hadi bakalım, daha fazla büyü keşfedelim. Şimdi manyak şeyler yapacağım oğlum. Manyak şeyler, hadi bakalım. Bittin lan sen Adem. Şimdi özel bir şey kullanmamız lazım arkadaşlar. Nasıl bir zırh kullanabiliriz? Bak bir şey diyeyim mi? Bunu kullanırsak kanatlanırız da. Çok mantıklı olur. Ne oluyor lan? Patlıyor hepsi. Şimdi bu bizim zırhımız olacak arkadaşlar. Bu zırh sayesinde uçabiliyoruz. Aha şu. Şuna baksanıza, kanatlandık resmen. Bak izleyin arkadaşlar. Şuna bakın. Oh vallahi mis gibi uçuyoruz. Okey. Resmen bir kahraman gibiyiz. Ama büyücüyüz aslında. Okey. Bak burası hazır. Zırhımız gayet iyi bence şu anda. Hatta zırhımıza koruma büyüsü de basalım. Büyücüyüz arkadaşlar. Mecbur basacağız böyle şeyler tabii. Şimdi şöyle Enchant, Emirhan, Protection 4 bastık buna. Buna da ateş koruması basalım arkadaşlar. Ateş koruması 4. Sonra kafamıza, kaskımıza patlama koruması basalım. Blast Protection 4 bastık. Buna da normal koruma basalım tekrardan. Çok iyi. Şu anda çok güzel bir zırhımız var büyülü. Harika oldu gerçekten. Abi bakalım Adem hangi karaktere dönüşüyor. Bak o da çok önemli mesela. Şimdi abi burada kolyeler falan var ya. Bu ne ya? Ulan bu kolyeleri çözebilsek var ya arkadaşlar, çok güçlü oluruz da. İşte bu ne, bomba var lan burada. Şimdi benim zırhım neyin hasarını arttırıyor? Kanlı hasarları arttırıyor. O zaman kanlı bir şeyler bulmamız lazım. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Birisi bir şey yaptı. Tamam, bir asamızı da alalım. Ne bu? Hasar vuruyor. Oo bak şöyle bir şey buldum. Bu ne? Şöyle bir şey buldum. Hep legendary'lerden alıyorum. En güçlü büyülerden alıyorum arkadaşlar bilerek. Bundan da legendary aldık. Çok iyi. Kalp durdurma var lan. Bu ne? Bunu da bir deneyelim.
Miran, kalp durdurmayı almasan iyi olur.
Niye lan? <laughs> Ne oldu oğlum?
Senin iyiliğin için söylüyorum. Seni kör ediyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Seni kör ediyor.
Yalan söyleme oğlum.
Dene.
Bekle sen kafan bir rahat olsun senin. Ben hepsini deneyeceğim. Sen hiç merak etme.
La dene la. La dene la.
Şimdi hemen kalp durdurmayı bir deneyelim bakalım. Kalp durdurma. Şöyle kullandık. Ne oluyor lan? Oh, kalbim durdu. Kalbim durunca ne oluyor? Hasar almıyorumdur o zaman. Uy, bu ne oğlum?
Alıyorsun.
Vallahi bilemem artık orayı. Bu ne? Şöyle bir şey var. Aa, birisine karşı uygulayabiliyormuşum bunu. Bu ne? Scarface. Bir dakika bir dakika. Adem'e bir şunu uygulamaya çalışacağım. Ademciğim bir gelir misin 2 dakika?
Dur bir dakika bir dakika. Yaratıcılıktayım. Bir saniye. Zırhımı alıyorum.
Allah, ne yaptım lan? Istırdım.
Aslında zırha gerek yok. Zırha gerek yok.
Bu ne? Allah! Lan! Adem.
Daha başlamadık ha. Daha başlamadık, onu söyleyeyim.
Daha başlamadık da.
Daha ben açmadım gücümü.
Bak bir şey diyeyim mi? Bu neydi? Bir dakika.
He.
Bu ıstırıyor arkadaşlar. Bunu olsun. Bunu kullanalım. Scarface. Sacrifice pardon. Bunu kaldıralım. Bu çünkü bizim canlandırdığımız bir hedefe kullanabiliyoruz. Buydu. Bunu kaldır. Tamam, özenle seçiyoruz şu anda. Bu da kalsın. Bu ne? Oy, çok iyi. Bu da kalsın. Kalp durdurma. Okey. Bu ne? Aa, bu da şu büyüden. Okey. Bu biraz dandik de olsun. Bu ne? Vay, bu da Wither kafası vuruyor. Okey, nice. Çok iyi. Böyle devam. Şimdi daha farklı büyülere ihtiyacım var. Daha daha farklı. Bu ne lan? Oo arkadaşlar, yerden bir şey çıkartıyorum. Abi bu manyak bir şey bu arada. Bunu ben canlandırırım. Ne ki bu? Dur bir deneyelim. Uzakta deneyelim de ne olur ne olmaz. Oha, 15 saniye. Evet bu bildiğim büyü arkadaşlar. Bu büyü var ya, 15 saniyede arkadaşlar devasa bir yaratık canlandırıyor. Ve bu yaratığı öldürmek gerçekten imkansıza yakın. Çok zor. Tamam, bunu da koyalım.
<laughs> Oha, 25.000 mana mı istiyor? 25.000 mana. Bir dakika, bunu o zaman kitap bizdeyken kullanalım. Evet. Dur gerçi manamızı arttırabiliyoruz mu? Mana, S, Emirhan 50.000 falan yapsak. Oo, bir şey diyeyim mi? Kara büyücülük de çok iyi. Bir dahaki turda da arkadaşlar kahramanlar vs kara büyücü yapalım. Evet. Çünkü o asa gerçekten her şeyi bitirir ya. Başka ne alalım? Şöyle bakalım bir. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ne garip şeyler yazıyor burada. Bir dakika. Bunu anlayamazsın diyor. Abi bak, bazı büyüler de arkadaşlar anlaşılmıyor. Bunları nasıl öğreneceğiz ki? Bazı büyüleri bilmiyoruz ya, şaka gibi. Adem ne var lan? O ne lan? Bana bir şey attı Adem. Sadece bir şey attı. Aa, bununla öğrenebiliyormuşuz büyüleri. Wow. Ne oldu? Hepsini öğrendik mi şimdi? Öğrendik galiba. Adem'e bak sen, professional büyücü. Yo, bunu öğrenememişim. Yazıklar olsun. Hadi ya, burada kesin güzel büyüler vardır. Ne bu mesela? Şöyle deli gibi hasar vuracak ne olabilir? Bu neymiş? Bunu da deneyelim. Burada alev büyüleri var. Şöyle çok yüksek hasar vuran yok mu ya? Vay, bu da bizim canımızı arttırıyor. Okey. Kanat veriyor bize. Gerek yok buna. Melekli büyülere geldik lan. Oha. Burada full melekli büyüler var. Bu ne? Bunu da alalım. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Gözüm böyle yüksek hasarlara bakıyor da. Oha bak, 33 hasar vuruyor. Yıldırım. Oy, 38 vuran var. Bunu alalım direkt. Daha fazla var mı? Yalnız bu yıldırım büyüleri ne biçim hasar vuruyor? Burada da doğayla ilgili şeyler var. Doğa büyüleri dandik ya. Tamam. Şimdi bunu koyduk. Şunu koyduk. Bunu koyduk. Şunu da koyduk. Ve kitabımız hazır kardeşim. Vallahi kitabımız çok güzel oldu. Harika oldu. Tamam. Uy, çok güzel vallahi. Şimdi benim manamı arttırmam lazım. Hadi bakalım. Manayı nasıl arttıracağız?
<clears throat> Merhabalar Emirhan.
Adem, merhabalar Adem. Nasıl bir şey yaptın bakalım?
Usta büyücü olarak yanına geldim. Bir işin varsa bana söyleyebilirsin. Ne istersin?
Bu ne oğlum?
Her şeyi yapabilirim. İstediğin her şeyi sana söyleyebilirim.
Manamı 100 milyon yapmak istiyorum.
Yaptım.
Ne?
Yapıyorum.
Ya.
Yap.
Oha! Bu ne oğlum?
Ben dedim. Ben yaparım dedim.
Manam doluyor ama. Neyse bu mana yeter de artar bile. Lan Adem!
Ne var lan?
Hazırım oğlum.
Ben de hazırım oğlum. Ben de hazırım.
Hadi bakalım. Keep inventory'yi de açtık. O zaman ooo, ne bu? Radiant mı o?
Evet.
Oğlum bunu yaptığına pişman olacaksın Adem. Seni pişman edeceğim. Şimdi arkadaşlar geliyor o zaman. Geliyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Basamıyorum.
Lan lan lan, bu büyü sadece doğruca büyü olarak kullanılıyor. Bir dakika, bunu da çıkartmam lazım benim. Gel lan, gel. Haydi bakalım. Vala Gomora, hatta Gomora. Büyüyü bozamayacaksın Adem. Büyüyü bozamayacaksın. Ve canlandırıyorum arkadaşlar. Son 2 saniye. Son ve canlandırdım.
Geber.
Yemin ediyorum canlandırdım. Hayır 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 hayır. Ne oluyor?
Lan geber. Geber lan.
Öleceğim, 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 öleceğim. 2 kalbim var, 1,5 kalbim.
Canlandıramadım.
Bir dakika. Can doldurma büyüsü yapacağım.
<laughs> Oğlum Radiant kendi şeyinle ben seni geberteceğim.
Can doldurma büyüsü. Can doldurma.
Dur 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 dur.
Hayır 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 hayır. Aa! Aa! Bırak lan.
Geber lan.
Bırak beni.
<laughs>
Bırak beni. Bırak lan beni. Bırak beni.
Oğlum, oğlum seninki de çok vuruyor ha.
Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Gel gel gel. Oha vallahi kaçtım kaçtım kaçtım. Bir daha yaklaşmamam lazım.
Gel buraya.
Yaklaştığında da tutuyor. Eğer yaklaşırsam beni tutarsa arkadaşlar şöyle büyü hazırlayabilirim kendime. Evet. Gel lan gel gel.
Bir dakika, tüm büyü ayarlarını kapatıyorum şu anda. Çalışıp bir şey çünkü.
Al lan şunu.
Tamam.
Gel buraya gel. Gel buraya. Al lan şunu. Aha uy. Bıçak darbesi. Al lan şunu.
Oğlum çok vurdu.
Aha. Bekle bekle bekle.
Çok vurdu valla.
Al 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 al. Gel lan gel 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 gel. Al lan şunu.
Gel. Sen gel.
Uy.
Oha.
Bir dakika.
Oğlum çok vuruyor ha.
Oh kalbimi durdurdum. Ne oluyor? Kalbim durunca ne oluyor şimdi? Al lan şunu. Al lan.
Gel.
Yıldırım. Al.
Hayır.
Aha oğlum o sana gelirse var ya direkt sen bittin oğlum. Senin işin bitti.
Hadi.
Oh kalbim durdu. Şu anda hasar almıyorum.
Hadi.
<laughs> Oğlum hasar almıyorum.
Oğlum gelsene lan.
Hasar almıyorum ki. Allah şunu.
Oh.
Gel buraya gel. Gel buraya. Vallahi arkadaşlar.
Işınlandım yanlışlıkla diğer dünyaya, dur.
Oğlum büyücülük ne kadar güçlü bir şey. Bir dakika tamam şunu çağırabilirim. Şunu şu nerede? Çağıracağım. Hadi hadi. Hayır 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 hayır. Bekle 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 bekle. Bunu çağırdığım anda bittin Adem sen. Bittin oğlum. Bittin sen. Kaç kaç kaç.
Çağırmana izin vermeyeceğim oğlum. Gel buraya.
Kaç kaç. Oğlum kim diyor lan çağırmayacağım diye. Ve geliyor geliyor.
Lan.
Oo geldi.
Lan. Allah belanı vermesin.
Geldi. Şampiyonum geldi. Oğlum bunu asla öldüremeyeceksin Adem. Bunu asla öldüremeyeceksin.
Allah'ın belası.
Bunu öldüremeyeceksin oğlum. Al lan şunu. Al şunu. Gel buraya gel. Gel buraya. Al şunu.
Lan bu sana da saldırıyor normalde.
Oha. <laughs> Haha gel buraya gel. Al lan şunu. Gel buraya. Gel buraya gel.
Bana geliyor.
Gel buraya. Ecelin geliyor oğlum sana, ecelin. Sana var ya başkası gelmiyor. Sadece ecelin geliyor.
Gel lan.
Gel gel oğlum hadi hadi.
Oğlum.
Aa vuruyor vuruyor vuruyor.
Oh.
Bir dakika asayı kullanacağım. Asayı kullanma. Aa öleceğim öleceğim öleceğim. Oo bir dakika bir dakika hiçbir şey göremiyorum. Kalp durdurma büyüsünü kullanmam lazım.
Ben de göremiyorum.
Kalp durdurma. Hadi lan cooldown'u var diyor. Cooldown'un bitmesi lazım. Yoksa öleceğim. Yoksa gerçekten öleceğim. Bir dakika. Öldüm öleceğim vallahi. Aa! Oo! Daha hızlanmam lazım. Hızlanmam lazım. Yoksa harbiden öldüm şu anda. Bir dakika, bir kalbim var arkadaşlar. Bir kalpçiğim var sadece. Bir kalpçik.
Kaçamazsın Emirhan. O Dead King midir nedir, hiçbir işine yaramaz senin.
Oğlum bekle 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 bekle. Bekle yarayacak. Yarayacak. Oğlum vur lan şuna. Aa!
Oh, öldürdüm.
Öldüm.
<laughs> Öldürdüm, ben kazandım.
Hayır. Kazanmadın lan sen.
Son anda be, ben kazandım lan.
<laughs> Kazanmadın.
Hadi bakayım.
Oy bir dakika.
Sen şu yaratığını da öldüreceğim şimdi.
Oğlum benim zırhım mı gitti? Ben niye deli gibi hasar alıyorum? Oğlum bir şey diyeyim mi?
Kazandım ben.
Harbiden büyücülük çok güçlü de arkadaşlar. Çok zor ya. Çok zor meslek ya.
İyi kullanmak lazım. Hepsini seçiyorsun.
Oo bak.
O bu şu bu.
O öldürdüm mesela. Vallahi öldürdüm de arkadaşlar, bir dakika şunu öldürmeye çalışacağım. Oğlum insan sahibine vurur mu lan? Hayvan. Sana yazıklar olsun. Sana güvendik lan. Sana güvendim lan ben. Bekle oğlum bekle bekle. Bana vurma. Benim büyümü bozup durma. Al lan şu yıldırımı kafana. Al lan. Şunu da al. Gel gel gel. Gel gel. Al lan şunu. Al şunu al. İşte bu. Vallahi öldüreceğim bir dakika arkadaşlar. Ölecek. Öyleli böyleli ölecek lan bu. Adem yardım et. Öldürelim şunu. Ne oluyor lan? Sise dönüştü.
Tamam.
Nerede? Şurada bir yerde.
Lan.
Nerede? Lan tükürüyor.
Geldim. Eşyalarımı alacağım.
Kime tükürüyorsun lan sen? Sen kime tükürüyorsun lan?
Lan dur, gerek yok da eşyalarıma.
Gel lan buraya.
Burada.
Çekil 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 çekil. Çekil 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 çekil. Allah şunu.
Emirhan.
Ne?
Bu karakteri bana ne yaşattı ya? Hatırlıyor musun?
Oğlum bu o karakter değil lan.
Benim karakterim lan. Benim şu an kullandığım karakter.
Allah dur, öleceğim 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 öleceğim. Allah. Aa öldüm.
Öldürdüm. Dur seni bekleyeceğim, öldürmeyeceğim.
O da.
Bir canı var. Gel hızlı.
Bir dakika. Geldim. Hadi gebertelim şunu.
Gel.
Geber.
Bam. Geberdi.
Oy ne oluyor lan? Oha geberdi herhalde. Yalnız garip şarkıları var arkadaşlar.
Ölmeyecek bu arada, geri gelecek.
Ne oluyor oğlum? Lan öldürdük işte seni.
Yok.
Öl lan. Allah geri dirildi. Al lan şunu. Oo, bir şeyler canlandırıyor. Lan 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 gel lan buraya.
Bu yaratıklar çok şekil lan.
Gel buraya gel. Al lan şu büyüyü. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Bir dakika arkadaşlar. Bunu bana yaptırtmayacaktı lan. Dur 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 dur. İlla kara büyü mü uygulayayım?
Panikler patlatma.
Yo yo, illa kara büyü mü yapayım?
Hayır yapma onu, yapma yap. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Bir dakika bekle bir Adem. Lütfen. Lütfen, kendisi kaşınıyor. Nerede kara büyü? Şurada. Arkadaşlar izleyin şimdi. Vallahi kendisi kaşındı. Evet, lazer modunu aldım. Şimdi izleyin arkadaşlar. Nerede bu? Şurada mı? Allah Gomora, hatta Gomora, geber lan geber.
Oha.
Allah şunu. Baba baba baba, nasıl hasar vuruyoruz arkadaşlar? Nasıl vuruyorum? Öl lan öl. İlla bunu mu bana kullandırtacaksın oğlum? Geber. Aha öldürdüm.
Ben de öldüm.
Vallahi öldürdüm. Adem de araya gitti arkadaşlar. Ne oluyor lan? Geriye alıyor bir şey beni.
İkinci kahramanın adası savaşı.
Ne oluyor? Oğlum bir şey beni kontrol ediyor. Öl lan artık. Oha öldüm Wither şeyiyle. Ne oluyor?
Bekle öldürelim, bir canı var.
Yine sesler gelmeye başladı.
Şarkı sesi geliyor mu sana?
Geldi de kapattım ben. Kafam ağrıdı ya. Başım ağrıdı kardeşim.
Öldürdüm. Oha! Emirhan! Bunu şeyde öldürdüğünü düşünsene büyücü adasında.
Hı.
Çok fena şeyler çıktı lan.
<gasps> Bunlar ne oğlum? Oy, garip bir şeyler çıktı ha bu arada. Bu neymiş? Magic Missile. Bunu bir deneyeyim bakayım. Adem geç, sana karşı deneyeceğim.
O kötüydü ya. O kötü.
Oo, al lan. Bu ne oğlum? Al lan şunu. Alev var. Şu var.
Lan bu ne lan? Ne?
Bu ne? Aa bu da kanat veriyor galiba. Oy! Bu bizim şeyden.
Al bakayım.
Bu ne?
Kötü ya.
Arrow Volley. Al bakayım. Yağmur. Ok ok yağmuru. Oho. Oy oy.
Oha! Çok iyi lan.
Oha oha.
Çok havalı.
Oğlum baya güzel bu arada harbiden. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Yorumlarda belirtin. Sizce süper kahramanlar mı daha güçlü yoksa büyücüler mi? Bir şey diyeyim mi? Bence büyücüler daha güçlü olabilir arkadaşlar. Eğer bu videonun devamını isterseniz aklımda Galactus vs Kara Büyücü var. Galactus mu kazanır sizce yoksa Kara Büyücü mü kazanır bilemiyorum artık. Hemen sağınızda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz arkadaşlar. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ve geliyor. Geliyor. Geronimo.